Merhaba, malum Ramazan ayı geldi. Ramazan ayınız mübarek olsun. Sofralarınızda bol ve bereketli iftarlar dilerim. Ramazan pidesiz olmaz dedik ve sizin de mümkün olan en az malzeme ile kolaylıkla evinizde yapabileceğiniz harika bir pide tarifi yaptık. Her zamanki gibi bütün püf noktaları ve ayrıntıları ile sizi sıkmadan mümkün olan en kısa sürede yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz, umarım keyif alacağınız bir video olur. Eğer hazırsanız kullanacağımız malzemelere geçiyorum. Gerekli malzemelerimiz şunlar: 4 su bardağı un, 1 paket kuru maya, 1 çay kaşığı şeker, 2 çay kaşığı tuz, 2 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı pekmez, çörekotu ve susam. Malzeme listemizi videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Artık müsaadenizle tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımıza 2 bardak ılık suyu ekliyoruz. Ardından mayayı ve şekeri ekleyip bir süre karıştıracağız. Şeker eridiğinde mayanın aktifleşmesini hızlandırıyor. Daha iyi bir mayalanma için kullanıyoruz. Bu şekerin pidenin tadına bir etkisi yoktur. Unumuzu azar azar ekleyelim. Ardından tuzu da karışıma ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz hazır. Ele yapışan, katı olmayan bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Şimdi, hazırladığımız hamuru kapalı bir kapta 1 saat mayalanmaya bırakalım.
Şimdi hamurumuzu iki eşit parçaya ayıracağız. Öncesinde pişireceğimiz fırının iki tepsisine pişirme kağıdı yerleştirelim ve üzerini hafifçe unlayalım. Yapışkan kıvamda bir hamur olduğu için unlamamız gerekiyor. İki parçaya böldüğümüz hamurumuzu beze haline getirip, fazlaca açıp yaymadan, hazırladığımız fırın tepsilerine yerleştirelim. Şimdi küçük bir kapta, yoğurt ve pekmezi iyice karıştıralım. Artık sırayla her iki hamurumuzu elimizle yaklaşık 20 ila 25 cm genişliğinde, 2 cm kalınlığında olacak şekilde elimizle bastırarak açıyoruz. Ardından, hazırladığımız yoğurt ve pekmez karışımını üst kısmına ince bir katman şeklinde sürüyoruz. Şimdi sıra pidemize şeklini vermeye geldi. Fırıncıların tırnaklama dediği usulle yapacağız. Burada püf noktası parmaklarımızı tepsiye değecek kadar bastırmaktır. Tabanına değdiğini hissetmelisiniz. Aksi halde pişerken bu şekil bozulur ve silikleşir. Bu aşamada tırnaklama şeklini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Her iki pidemizi aynı şekilde hazırlıyoruz. Bu arada pişirmek için kullanacağımız fırını 180 ila 200 derecede ısıtıyoruz. Pidelerimizi önceden 180 ila 200 derecede ısıttığımız fırınımıza yerleştiriyoruz. Bir püf noktası daha. İster fanlı fırında, ister fansız fırında bu pideyi pişirirken, fırında kullanmaya uygun genişçe bir kaba, yaklaşık 1 litre su ekleyerek en alta yerleştirin. Pişme esnasında buharlaşacak olan su, pidemizin yumuşacık olmasını sağlayacak. Pidelerin alt kısmının da pişmesini kontrol ederek, üzeri tamamen kızarana kadar pişiriyoruz. Daha sonra sıcak iken üzerini bir bezle kapatıp öyle soğutun. Böylece pidelerimiz yumuşak olacak. Tarifimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de bu yapımı kolay pideyi dener ve ailenizle Halil İbrahim bereketli bir iftarda afiyetle yersiniz. Kanalıma destek olmak için eğer hala abone olmadıysanız, lütfen abone olun. Abonelik ücretsizdir ve size maddi manevi bir yük getirmez. Videolarımı beğendiyseniz lütfen paylaş linkini kullanarak, yakınlarınız ve arkadaşlarınız ile paylaşın. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.